Hak varlığının hiçbir zaman susmayan bütün şahitleri gibi vicdan da tek başına hakkı ve hakikati haykıran ilahi ve semavi bir sedadır. Şimdi vicdanı bir seda olarak tanımlayabilmek çok önemli. O bir ses, vicdan. Ee, hiçbir zaman susmayan hak varlığının bütün şahitleri gibi. Kainattaki delilleri düşünün. Hiç susuyorlar mı? Deliller hiç susuyorlar mı? Cemal delili hiç susuyor mu? Hikmet delili hiç susuyor mu? Susmuyor değil mi? Rızık delili hiç susuyor mu? Aynen onun gibi vicdan da e, susmuyor. Hakkı ve hakikati haykırıyor. İlahi, semavi bir seda vicdan. Ama bu vicdanın bizim tarifimize giren vicdan olması itibariyledir. Yani biz vicdan diyoruz ama bakıyoruz insanlara, diyoruz ki ne kadar vicdansızlar. Çünkü vicdanın bu tarif içerisinde vicdan olmasıyla, yani o bütün o vicdan mekanizmasının kalp, irade, his, şuur, bunların el ele verip çalışması durumunda, yani insanın kendisini duyması, nokta-i istinat ve nokta-i istimdadını bulması, dolayısıyla da onlar vasıtasıyla Rabbini bulması durumunda vicdan mekanizması ilahi ve semavi bir seda. Ama bu vicdan bizim tarifimize giren vicdan olması itibarıyla, yoksa nefis mekanizmasının altında kalıp ezilmiş olan bir vicdandan aynı neticeyi beklemek elbette ki mümkün değildir. Ne demiştik hatırlayın? Nefis mekanizmasıyla vicdan mekanizması birbirinin aleyhine işliyor demiştik. E nefsin altında kalmış, ezilmiş bir vicdan, işte bundan bir şey bekleyemiyorsunuz. Menfaatlerinin esiri olmuş bir insandan vicdani bir hamle bekleyemiyorsunuz. Nefsinin kölesi haline gelmiş olan bir insandan, kuvve-i şehviyesinin kölesi haline gelmiş olan bir insandan bekleyemiyorsunuz vicdani bir hamle. Evet, bir insan düşünün ki bütünüyle bir şehvet, kin, öfke, makam, mansıp sevdalısı haline gelmiş. İşte kendi ülkemizdeki durum, kendi yaşadığımız mağduriyet. Öyle insanlar düşünün ki e, şehvetin, kinin, makamın, mansıbın, öfkenin kölesi haline gelmiş. Yaptığı her işinde ruhunu sarmış bu negatif duyguların tesiri altında kalıyor bu insanlar. E böyle bir vicdanın eli kolu bağlı, dolayısıyla da tesirsiz bir vicdan. Biz böyle bir insana kelimenin tam manasıyla ne diyoruz? Vicdansız diyoruz. Vicdansız çünkü vicdan mekanizması fonksiyonunu yitirmiş, ezilmiş kalmış nefis mekanizması halinde, altında. Böyle insanların vicdan mekanizması adına bilgileri olmadığı gibi vicdanın ifade ettiği manayı ve onun gayeler üstü gayesini de sezmeleri mümkün değildir.